Hepinize merhaba arkadaşlar, öncelikle, Devran ve Azize arasına kimsenin girmesini istemeyenler beğeni butonuna basmayı unutmasın. Son bölümde yüzümüzü güldüren sahneler izledik, Azize ve Devran'ın bebek meselesi herkesin içini ısıtmaya başladı. Üstelik, Devran'ın esprileri bu güzel anlara eğlenceli bir hava katıyor. Ancak, Vera'nın Devran'ı geri kazanmak için Azize ile konuşması işleri karıştıracak. Azize, hiçbir sebep yokken Devran'dan uzak durmaya başlayacak, Devran ise bu durumu anlamakta zorlanacak ve üzülecek, fakat olaylar kısa sürede netleşecek ve gerçekler gün yüzüne çıkacak. Öte yandan, Devran'ın sağlık durumu izleyicileri endişelendirdi. Son bölümde bayılması, ciddi bir hastalık ihtimalini gündeme getirdi. Bu durum, Azize'yi derinden sarsacak ve Devran'ı kaybetme korkusunu hissetmesine neden olacak, ancak bu korku, onun Devran'a karşı daha yumuşak olmasını sağlayacak ve beklenen an yaklaşıyor. İlk öpücük çok yakında gelecek ve Faruk bu sahneye tanıklık edecek. Bu olay, Azize ve Devran aşkının resmen başladığı an olacak. Peki sizce Azize ve Devran iyi bir çift mi? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Yeni videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.